Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoda daha birlikteyiz. Bugünkü videomuzda ne yapacağız? Bugünkü videomuzda ekeceğiz, biçeceğiz. Ne ekeceğiz peki? Soğan. En kıymetli şey ekeceğiz. Soğanı buraya ekeceğiz. Gördüğünüz gibi sürmüşüz arkadaşlar. Çapa motorumuzu da sürdük. Çapa motorumuz Anadolu motor, Honda'nın motoru 6.5 beygir. Daha yeni sürdüm. Bu bölgeye soğanımızı ekeceğiz. Soğan ekme işlemini yarın yapacağız. Toprak biraz çamurlu olduğu için çapa motorumuzda da bıçakları çamur oldu. Yarın son bir kez daha sürüp soğanımızı ekeceğiz arkadaşlar. Soğan nasıl ekilir onu da göstermiş olacağım. Hem de bir tane bilgi videosu çekmiş olacağım arkadaşlar bu sayede. Bunun gibi videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, yerimiz bura. Yarın görüşmek üzere. Yarın ekmeye geçeceğiz. Yarın görüşürüz. Evet arkadaşlar, soğan ekiminin ikinci günündeyiz. Birinci gün burayı sürmüştük. İkinci gün tekrardan burayı sürerek soğanlarımızı ekeceğiz. Şimdi tekrardan burayı çapalayacağız. Çapalama işlemine geçelim arkadaşlar.
Arkadaşlar soğanın yerine iki defa daha sürüp bitirdik. Bundan sonraki aşamada soğanı ekeceğiz. Daha yeni sürme işlemini gerçekleştirdik. Toplam sayarsak 4 defa sürmüş olduk bu yeri. Evet arkadaşlar. Bunun gibi videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Şimdi soğan ekimine geçebiliriz. Evet, soğanlarımızı tanıyalım şimdi. Bunlar bu uzunları kırmızı soğanlarımız. Bunlar normal. Bunlar da beyaz soğanlarımız göründüğü gibi. Şimdi bunları toprağa ekeceğiz. Ekme işleminde çekeceğiz size. Ekme işlemine ne geçelim şimdi. Evet, soğanlarımızı serptik. Şimdi de ekme işlemine geçebiliriz. Ekim işleminde soğanın üst kısmı yukarı doğru gelecek. Hemen göstereyim nasıl ekildiğini. İlk önce toprağı biraz açalım. Böyle tuttuktan sonra kapatalım üstünü. Onu kapattıktan sonra yağmur falan yağsa o zaten toprakla bir olacak. Mesela o tamamdır. Uç kısmı yukarı doğru gelecek. Böyle şekilde. Ekelim toprağı üstüne. Toprağı atsak tamamdır. Tamamdır o. Şimdi bir tane de beyaz soğan ekelim. Beyaz soğanlar küçük. Üst tarafı yukarı gelecek. Mesela bunu ekelim. Açtık toprağı biraz. Koyduk içine. Kapattık arkadaşlar. Bugünlük anlatacaklarımız bu kadardı. Soğan ekimini çektik bugün. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.